Şu anda yanımda Buğra Akıncı var. Genç girişimci Buğra Bey'e sizlerle tanıştırmak istiyorum. Merhabalar Buğra Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Güler yüzünüz ve aile ortamınızı gördük. Bizler de daha iyi olduk. İlk olarak bize kendinizden bahseder misiniz?
E, adım Buğra. E, yaklaşık bir buçuk aydır e, sektördeyiz. Kendimize özel tasarımlar yapıyoruz. Müşterilerimize sunuyoruz.
Ne gibi ürünler üretiyor?
Tasarım, yeni tasarımlar, kişi özel tasarımlar, farklı ve sokak kültürünü yansıtan tasarımlarla ilerliyor şu an.
Kişiye özel tasarımlar yapıyorum dediniz.
Evet, doğrudur.
İlhamınızı nereden alıyorsunuz? Nasıl alıyorsunuz tasarım yaparken?
İlhamımı e, sokaklardan alıyorum genellikle. Hani genç kitle hitap edeceğim için e, şu an rap kültürü e, revaçta. Buradan esinleniyorum. İşte sokak kültürü, Amerika kültürü, buralardan yürüyorum.
Peki ne gibi ürünler üretiyoruz?
Şu an üst giyimdeyim. Tişört ve hoodie tasarımları yapıyorum. İlerleyen zamanlarda aksesuarlara da geçeceğim. Şu an sadece online üzerinden ilerliyoruz. İlerleyen zamanlarda şubeleşmeyi düşünüyoruz. Şu an üretimimizi ofisimizden yapıyoruz. Ofisimizden gönderimlerimizi sağlıyoruz.
Evet, ofisinizde aile ortamı var. Ailecek çalışıyorsunuz diye biliyoruz.
Evet, doğrudur.
Buradaki ekip kaç kişilik?
Şu an buradaki ekip dört kişilik.
Kimler var peki bu ekibin içerisinde?
Halam, kuzenim, babam, ben.
Az önce bahsettiğimiz gibi tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi döneminden geçiyoruz. Ve e, tekstilde de hijyen çok önemli.
Evet.
Siz bu anlamda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Ürünlerimizi hani e, ofisimize ve ürünlerimize temasta bulundurmuyoruz. Ürünlerimizi alırken e, poşetli ve hani el değmeden alıyoruz. Burada da e, hızlı bir şekilde hani basıp ilaçlayıp o şekilde şeffaf kargoyla gönderimini sağlıyoruz.
Evet, şeffaf kargo ile gönderimini sağlıyorsunuz. Peki ben Bursa'da oturmuyorum. Türkiye'nin seksen bir ilinden birinde oturuyorum. Gönderim sağlayabiliyor muyuz?
Evet, seksen bir ile şeffaf kargo olarak gönderim sağlıyoruz.
Evet, şeffaf kargoyla hem güvenilirliği garanti ediyoruz hem de hijyeni.
Evet.
Peki ürünlerimizin kalitesi nedir?
Ürünlerimiz birinci sınıf kalite, üç iplikten yapılıyor. Pol, e, hoodie'lerimiz özellikle. İçleri de şardonlu, pamukludur. Çok hani kış zamanlarında çok rahatlıkla kullanabilecek ürünlerimizdir.
Evet, peki e, hoodilerimizde baskılarımız var.
Evet.
Bu baskılar makinede yıpranır mı, deforme olur mu? Kalite durumu nasıldır?
Uygun talimatlarda yıkandığı sürece çok uzun ömürlüler. Kolay kolay yıpranmaları yoktur.
Evet. Hem kaliteli hem temiz hem de bir aile ortamında baştan aşağı üretilen bir e, işletme burası. Buğra Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim Buğra Bey. İsmimizi söyleyelim.
Tabii BÖÖ Stil olarak Instagram'da bulabilirler.
Evet. Sizler de kendinize özel tasarımlar yaptırmak istiyorsanız Buğra Bey'e BÖÖ Stil üzerinden Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz güler yüzünüz için. Evet değerli izleyicilerimiz, Buğra Bey'de şu anda ayrılıyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.